YKS 2023 bitti arkadaşlar. Artık herhangi bir endişemiz kalmadan konuşabiliriz bu sınavı nasıl geçti, sorular nasıldı, branş bazında YKS bizim için nasıl geçti, nasıl yansımalar olacak, bizi neler bekliyor, bunların hepsini bu videoda konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şuradan başlamak istiyorum. Bakın önceden de söylemiştim. Twitter'da olsun, YouTube'da olsun, Instagram'da olsun birçok söylem dolaşıyor. İşte sınav çok zordu diyenler var, yok kolaydı diyenler var, orta düzeyde diyenler var ama ya genel olarak bence sınav yani 2021 kadar zordu diyebileceğimiz bir sınav değildi. 2022'den çok çok daha zordu diyebileceğimiz bir sınav değildi. Evet, kendi içinde bir zorluğu vardı ama bu da neydi tabii, bunu da konuşalım. Öncelikle arkadaşlar matematik kısmından başlayalım. Matematik kısmında evet, ilk başta başlarken temel kavramlar diyebileceğimiz sorularda bizim zamanımızı çaldı bu sorular. İlk bakışta biraz karmaşık geldi belki de. Bundan dolayı zaman sıkıntısı yaşatmış olması ve bizi korkutmuş olması açısından sonraki sorulara kötü yansıması olabilecek sorularla karşılaştık. Ama bu sorularda da arkadaşlar çözdüğümüz zaman sonrasında yapamayacağımız sorular olduğunu düşünmüyorum. Sadece uzun bir işlem istiyordu bizden. Bu işlemleri güzel bir şekilde devam ettirdikten sonra sonuca ulaşabileceğimiz sorulardı bunlar. Bunun dışında geometri sorusu hakkında genel konuşacak olursak, evet bir iki tane güzel zor geometri sorusu vardı ama onun dışında yapılamayacak geometri soruları mıydı? Değildi bence. Ya tamamen geometri nasıl çözülür, geometri nasıl fullenir videosunda da konuşmuştuk bunu arkadaşlar. Ya pes etmeden çözmemiz lazım bizim o soruları. Bugünkü geometri soruları da üstünde uğraşınca çözebileceğimiz sorulardı. Yani bugünkü AYT matematik tamamen genel bir değerlendirme ile bizden biraz uzun bir çözüm isteyen ve bu çözümü pes etmeden yapmamız gereken sorulardı. Geometride bir iki tane çok güzel soru vardı. Yine AYT matematikte polinom sorusu başta olmak üzere güzel bir iki tane soru vardı. Ama onun dışında çok yapılamayacak sorular değildi. Zamanımızı çalmış olabilir. İlk bakışta çok karmaşık, zor gibi duruyor olabilir. Ama yapılabilecek sorulardı. Bunun için de tabii kimler yapabildi bunu arkadaşlar? İşlemden korkmayıp doğru bir şekilde işlemi devam edip sonuca varan öğrenciler bugünkü AYT matematikten başarılı bir şekilde çıktılar. Şuna kesinlikle katılmıyorum. AYT 2023 matematik 2021 matematik kadar zor muydu? Bence değildi. 2022'den kat kat daha fazla zor muydu? Bence değildi. Tamamen bugünkü AYT matematiğin zorluğu bizim biraz zamanımızı çalmış olması ve pes etmeden o sorulara çözmeye devam etmemizi istedi bizden. Böyle bir zorluğu vardı. Fen kısmına geçecek olursak yine ya biyoloji kısmının açıkçası çok fazla zorlayıcı olduğu, çok fazla eleyici olduğunu düşünmüyorum. Gelen yorumlar da bu şekilde. Fizik ve kimya kısmında güzel sorular vardı. Ama ya şöyle, AYT fen artık yıllara da baktığımız zaman Ortalama bir düzeye yerleşmiş bir şekilde duruyor arkadaşlar. Yani çok fazla bir seviye yükselmesi ya da alçalması görmüyoruz. Sayısalcı arkadaşlarım için de bu yıl kesinlikle AYT matematik belirleyici olacaktır. Ya AYT fende de yine klasik bir şekilde o soruları da yapan kişiler başarılı olmuşlardır. Orta düzey bir AYT fen, yani klasik düzeyde bir AYT fen olduğunu söyleyebilirim. SOS 1 kısmına geçecek olursak arkadaşlar, evet, önceki yıla göre özellikle biraz daha bilgi istemesi artmıştı. Bizden daha çok bilgi istiyordu. 6 tane yanılmıyorsam paragraf sorusu vardı. Ondan sonrası edebiyat sorusuydu. 24 sorudan. O sorularda da yani zaman açısından bir sıkıntısı olan sorular değildi. Çok kısa bir sürede çözüp geçeceğimiz sorulardı ama bunun için de tabii ki o bilgiye sahip olmamız gerekiyordu. Evet, tarih ve coğrafya kısmında gelen yorumlar da bu şekilde. Biraz zorlandık belki de. Çünkü orada da biraz bilgi istemeyi artırmışlardı. Ama bunlar da dediğim gibi zamandan çalmayan, biraz daha bilgi isteyen sorulardı. Bu konuda SOS 1 hakkında bizden biraz daha fazla bilgi talep eden bir sınavla karşılaştık diyebilirim arkadaşlar. AYT'yi 2023'ü bu şekilde değerlendiriyorum. En son SOS 2 kısmı hakkında da konuşacak olursak, ya açıkçası SOS 2 kısmında özellikle din ve felsefede zor soru olduğunu düşünmüyorum. İlk kısımda da bir iki tane evet belli bir düzeyin üstünde zor soru olabilir ama SOS 2 kısmının çok fazla zorlayıcı geldiğini düşünmüyorum AYT 2023'te. Genel olarak AYT sınavı bu sene eşit ağırlık ve sayısalcılar için matematiğin etkili olacağı, matematiğin belirleyici olacağı. Çünkü dediğim gibi yani fen artık klasikleşen bir düzeye geldi. Belirleyici olan matematik oluyor. Eşit ağırlıkçılar için de aynen bu şekilde. Ve bu zorluk da tamamen bizden uzun bir işlem isteyen bir yöntemden kaynaklandı. Bunu konuşabiliriz. Şimdi TYT'ye geçmeden önce arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bir durumdan dolayı çok mutluyum. Şundan dolayı dün ben TYT 2023 videosu attım ve bu videoda TYT 2023 sınavına dair herhangi bir şey konuşmadım. Çünkü ne kadar iyi geçse de mutlu olmanızın zamanı değil, ne kadar kötü geçse de üzülmenizin zamanı değil demiştim. Bugünkü sınavı dün TYT'ye takılı kalmayanlar başardı arkadaşlar. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Çünkü dünkü TYT sınavı ortalama bir sınavdı aslında. Bizi çok fazla şaşkınlık oluşturan bir sınav değildi bizim için. Ve Belli kesimlerde yarınki sınavında kolay geleceği, hemen yaparız gibisinden bir algı oluşturdu bir noktada. Ama öyle bir sınavla karşılaşmadık. Biraz daha TYT'ye oranla daha güzel, daha zor bir sınav olduğunu söyleyebilirim AYT için. Yani dün TYT'yi düşünmenin hiçbir manası yoktu. Biz de bunu söyledik ve bugün bu konuda haklı çıktık arkadaşlar. Yani TYT Türkçe'ye baktığımız zaman, evet, yanılmıyorsam yine 7 tane dil bilgisi sorusu vardı. Yani noktalama işaretlerinden çıkan soru orta düzey, hatta kolay diyebileceğim bir soruydu bence. Onun dışında yazım kurallarından, özellikle birleşik kelimelerin yazımından sorular çıkmıştı. Bu açıdan TYT Türkçe videomuzda da söylemiştik. TDK'nin yazım kuralları ve noktalama işaretlerini kesinlikle okuyun demiştik. Onu yapan arkadaşların da rahat bir şekilde çözdüğünü düşünüyorum. Onun dışında sıfat tamlamalarından olsun, tamlamalardan çıkan sorular vardı ama o soruların da çok zor bir düzeyde geldiğini düşünmüyorum arkadaşlar. TYT Türkçe tamamen artık biz anlama odaklanan bir yapıya büründüğünü fark edebiliyoruz arkadaşlar. Dil bilgisi artık biraz daha önemini kaybetmiş gibi duruyor. Dünkü Türkçe sınavında anlamı iyi olan, bu soruları yapabilen arkadaşlarımız kazandı. Matematiğe geçtiğimiz zaman evet, matematikte de geometri sorusunda olsun, matematikte olsun, evet yine güzel birkaç tane soru vardı. Bu açıdan da yine yani çok ekstrem zor olduğunu söyleyemeyeceğim. Çok kolay olduğunu da söyleyemeyeceğim. YKS 2023'te dediğim gibi yani önemli olan bizim için bu sene kesinlikle AYT'ydi. Matematik hakkında da bu yorumları yapabilirim. Sosyalde yine tarih ve coğrafyada yine bir bilgi istiyordu bizden. Bunları yapabilen arkadaşlar başarılı olmuştur. Fen kısmında kimya ve biyolojide biz çok zor sorularla karşılaşmadık ama TYT fizik soruları gerçekten güzel sorulardı, kaliteli sorulardı. Belki zorluk düzeyi biraz üst düzey olan sorulardı. Bu açıdan da TYT'yi bu şekilde değerlendirebiliriz arkadaşlar. YKS 2023'ü bu şekilde değerlendiriyoruz. Dediğim gibi umuyorum siz de dün TYT'ye takılı kalmamışsınızdır. Bugün AYT'de pes etmeden cevabı bulmak için uğraşmışsınızdır. Ve dediğim gibi yani yine çok zor değildi diyoruz ama elbette ki bu sorularda da bilgi istiyor sonuçta bizden. Fende olsun, SOS 1'de olsun. O bilgiye hakim olanlar, yani o son notları okuyun demiştik. O notları tekrar edenler, bir daha göz gezdirenlerin yapabileceği sorulardı. Genel anlamda bunu söyleyebilirim. Ve şimdilik ilk değerlendirmelerim bu şekilde. Tabii ileriki süreçlerde daha ayrıntılı değerlendirmelerde bulunabiliriz. Daha gelen yorumlardan da yola çıkarak daha Doğru bir şekilde konuşabiliriz. Bu videonun altına da sizin için genel olarak YKS nasıldı, TYT nasıldı, AYT nasıldı, branş branş yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bunlar hakkında konuşabiliriz. Şimdiki süreçte arkadaşlar 1-2 gün artık dinlenmeyi hak ettiniz kesinlikle. Bir dinlenin, bir biraz bakalım ne oluyor sonuçlardan önce. Sonrasında sonraki aşamalarda ne yapmamız gerektiği hakkında yine burada olacağız, yine birlikte olacağız. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim, bugünkü ilk defa bunu söyleyeyim. Evet, artık aramızda kaybedenler var çünkü bu savaş sonlandı. Bir savaşta izlemiştik. Ama siz mücadele ettiyseniz, dün TYT'den sonra bırakmayıp AYT'ye çalışmaya devam ettiyseniz, yıl boyunca bu sınav için çalıştıysanız, son haftada, son ayda bırakmadıysanız YKS 2023'e çalışmayı, sizin üzüleceğiniz, pişman olacağınız bir nokta yok arkadaşlar. Ama şunu da söylüyorum. Sınavdan önce sınavdan ümidini kesenler, YKS'ye çalışmayı bırakanlar, TYT'den sonra AYT'yi boş verenler, siz pişman olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da niçin söylüyorum? Bizim hatalarımızdan ders çıkarmamız lazım. YKS 2024'e girecekseniz bu hatayı bir daha yapmamamız lazım bizim. Bunun da farkında olmamız lazım. Evet, bu videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Genel olarak YKS 2023 serüveni bizim için bu şekilde sonlandı. Şimdilik hoşça kalın. %1 YKS ile kalın arkadaşlar.